Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte kendim Brawl Stars oynayacağım. Sürekli sizlerle Brawl Stars oynayacağım demekten bıktım da. Kendim Brawl Stars oynayacağım. Kendi halimde takılacağım. Hiç videomda tek hesaplaşmaya girmemiştim. Bir ilk videomda bir maç girmiştim. Bir oyunun sesini kısayım. Çok gidiyor da. Çok gidiyor sonra. Bugün Edgar mı seçsek? Shade seçelim. Shade. Ha. Ne yapıyorsunuz, iyi mi? Alt, altı kişi de benim akrabam. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Videonun başından diyeyim, sonra videonun sonuna doğru unutuyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İmparator Ka Kanan Kanan. Ha, yok Anan değil, Kanan'mış. Ben niye her şey... Ha, ben beyzbol topu değilim. Ya Bibi'ye bak ya, benim beyzbol topu <laughs> niyetine kullanıyor. Ya git git. Beni bırak. Benim sana günahım mı var? Aslında alsam, açsam işte. Savaşsam yener miyim de? Bilmem. Yenerim belki. İmparator Kanan, Kanan. <laughs> İmparator Kanan. Git, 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 git. Kaç, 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 kaç. Vur, vur. Ya ben niye bot gibi oynuyorum? Ha. Error. Error verdi. Artık o kadar çok kaybetti ki error vermiş. Adı bile error. Hay git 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 git. Git. Don't beni elle, don't beni. Neyse. Sekizinci olduk galiba. Yok, yedinci olmuşuz. İyi. Yedinci sıraya iyi diyor. Nasıl bir fakirlikten çıktıysam artık. Oyunda o kadar çok kaybetmişim ki yediye iyi diyor. Evet. Arkadan çiğneme sesleri geliyorsa ben mandalina kabuğu yiyorum. Evet, nasıl bir ağız tadın var diye sormayın. Böyle bir ağız tadım var. <laughs> Squeak seçelim. Geçen videoda seçtik. Ama bu sefer başka şey seçelim. Başka karakter seçelim. Lily seçsem çok az seviyesi. Larry Lawrie seçelim ya. Larry Lawrie. Aa, mandalina kapağı. Şöyle hemen. Bak bugün linkten yeni rozet aldım. Aa! Lan? Nani gaspı. Nani gaspı. Colt. Ağzını açtığında heh diyorum anlamayanlar için. Bir de oyunun sesini niye açmıyorsunuz, açmıyorsun diye sorarsanız, oyunun sesini açıyorum, aşırı fazla geliyor böyle. Şu, şurada oluyor, çok fazla oluyor. Çok fazla geliyor. Hele savaş kısmında. Hoppa. Cordelius. Cordelius. Git ya, git ya, git, istemiyorum ya. Git ya. Ya git ya. Öf. Öf ya. <laughs> Dokuzuncu oldum. Tek hesaplaşmada kötüyüm. Sıcak bölge lütfen. Ya. Konuşacak bir şey bulamadım. Dombili Squeak. Geçen videoda a a a dedim ya. O Ares Nani derken Ares Nani demekten vazgeçtim ve ağzım A'da takılı kaldı. Bu kostümün adı Ares Nani. Bilmeyenler. Yani Byron. Byron. Hmm. Tık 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 tık. Ya, ya.
Hadi hadi uy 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 uy. Git. Ya Allah aşkına beni bir salın. Beni bir salın. Beni bir salın. Salın. Hop. Çok yanlış yere attım. Oy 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 oy. Bonnie Connie. Bonnie Connie. Bonnie. Bonnie sanki F N A F'taki karakterin adıydı. Aynen. Bonnie diye bir karakter vardı F N A F'ta. İlk F N A F'ta mı ne? Ha. Şu Byron da zehirliyor. Siz Byron'u öldürüyorsunuz. Byron'un zehriyle Byron'u öldürdükten sonra tekrar siz ölüyorsunuz. Kara cüceler üzerime yapıştı. <laughs> Hop hop bir. Ay yıldız oyuncu olmuş. Dur mega görevlere bakayım mega. yirmi knockout maçı kazanacakmış. Çift katlıya girelim. Çift katlı knockout maçı. Ee, yani bizim takıma Dynamike. Hmm. An, an, yan, az önce <gasps> ya Edgar nefret ediyorum, git. Acaba bugün üretici kodum olur mu ya? Ne yapayım sen sen Edgar üstüne atlasa bir şey yapabilecek misin? Monkey Donkey. Nobita. Ya gidin gidin gidin. Bari emojin olsun. Üzüldüm şu şuna ya. Uf, çok gıcığıma gittin. Hiç maç kazanamaz mı bir insan?
Hmm, ne seçelim? Otis var, Lumi var. Draco. Draco seçelim. İşte ben size geçen videolardan birinde şu Stranger Things paketlerinden çıkmıyor demiştim ya. Kara Şövalye Draco çıktı bana. En alakasız kostüm. Lan. Bacaklarını içine koyuyormuş bu. Neyse maça girdik. Draco. Draco full ama hiçbir aksesuarı falan da yok. Full. Draco full sen nasıl aksesuar yok? Bilgi zamanı. Bilgi zamanı. Brock, Brock eğer böyleyseniz, böyle bir bloğun dibindeyseniz duvarın arkasından vurabiliyor. Python. Lan ben niye takım arkadaşıma sıktım? Ya şu toksikleri de gıcık oluyorum. Lan adamın adı altmış yedi altmış yedi altmış yedi. altmış yedinin ne demek olduğunu bilmeyen varsa Amerika'da işte ezikleme gibi bir şey. Byron Tyron. Ha tek ben kalmış. Oha. Ya gidin ya. Ya ölmek istemiyorum, daha çok gencim ya. Acaba yener miyim lan? Ah yenemedim. Bak şu maçı kazanalım, şunu bir çakacağım. Lan niye ben yanlışlıkla emoji attım? Ya çabuk bin iki bin yoksa ölecektim buna bilmesem. Müstahmil mahmil bahmese. Ya ben neden hiçbir maçı kazanamıyorum? Neden? Neden ben dünya neden?
Oğlum gel yemek ye.
Annem yemeğe çağırdı da zaten bu maçtan sonra biteceğim. İşte video kapanışı olacak. Kapanış. Açılış.
Hmm. Şimdi bunlar çok iyi oyuncu değil. Sus killer. <laughs> Sus. Among Us. Dan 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 dan. Hadi hiper şarj, hiper şarj, hiper. Neyse bir şey olmaz ya. Kaskı yere düştü. Lan az önce kaybettim. Nasıl? Ha, nasıl gitmedi diyecektim. Kakaoğlu. Yani Kakaoğlu sandım. Yani böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonuna geldik. Evet, videonun sonuna geldik. Bu kadardı. Video bu kadardır. Bum, bitti.